Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Merhaba oyun severler. Bugün 1453 ekibi ve dostlarımızla beraber Pochinki'deyiz. Bakalım sağ çıkan kaç kille çıkacak. Hadi bakalım.
Aldım.
Hacı bugün 3x sprey atayım dedim adama. Hani o en son ölmüştük ya, şeyde yakalandık. Açıkta yakalandık herifler.
Evet abi.
Ha, orada M4'te dipçik yoktu. 3x sprey ne sekti be.
Çok fark ettirmiyor aslında abi ama.
Adam mı var?
Bilmiyorum yani. Ya şey ne anladı? Bir tane botçuk geldi.
Bot mu?
Ya botçuk. Gelmiş beni öldür diye gözüme gözüme bakıyor. Oo tepe dolu.
Oo tepede var. Tepe tepe.
Aa,
Tepe aynı tepede tepede.
Kanka sıkın şuna. Bak görünüyor.
Tepede.
Adamlar tepede.
Nerede görünüyor? Çok uzakta.
Sıkma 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 sıkma.
görmedim ben.
Hiç sıkma.
Sıkma sıkma. Ayıkmadı.
Tepede adamlar ya.
Aynen.
Sıkma boşuna mermi israfı yapma ya.
Heh.
Sıksak da vuramayacağız zaten.
Adamı gördüm şurada.
Aynen orada. Aa buradalar.
Kanka bir bombalayın orayı.
Vallahi görmeden sıktım adamları.
Kanka baygın var, baygın var orada. Bombaya düşen var.
Var var var. 2-3 tane var. Bravo. Süpersiniz beyler.
Helal.
Bitti.
Dostum buraya bir 4 attım. Kar 98 var burada.
M416'yı bir alayım da. Sevgilileri bir buluşturayım artık.
Vururuz ya şimdi buralardan.
Bugün ne drop baskını yaptık be. Var ya çok iyiydi ha.
Bugün güzel oyunlar çıktı ya.
Evet.
Sağda jip var kanka, onu alalım istiyorsan.
Sağda araba var şurada.
Kanka kasıyor. Dur dur dostum şu yere düşmeden gidelim de.
Tamam drop'u savunuruz.
İyi bayağı da getirdi.
Yeri güzel.
Yeri güzel evet. Savunuruz drop'u.
Tamam dur kanka burada. Dur dur.
Alın biriniz.
Topuk. Ben çöküyorum şimdi ona tertemiz.
Etrafa bakalım.
AVM var. Ben onu alıyorum şimdi işte bak.
Geldi araba geliyor. Beyler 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 beyler.
Şimdi oldu.
Kanka araç araç araç.
Araç araç. Aha geliyor valla.
Bir tane yedi benden. Helal olsun.
Yallah. Kim vurdu lan? O kadar vurdum ayıktı.
Kanka aldın mı AVM'yi?
Kendi adam kendi mi öldü?
Aldım aldım AVM'yi aldım.
Tamam.
Nerede bu adamlar ya?
Aha sağda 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 araç gidiyor.
Bir bilsem.
Sağda, tam sağda araç var. Tam sağa gidiyor. Evet. Baba gidiyor.
Aa, önümüzde şöyle.
Doğru mu gidiyorum?
Doğru evet. Dümdüz önümüzde.
Sıkın abi, sıkın.
Doğru gidiyorsun kanka, yapıştır.
Sıkın.
Yok daha yeni
Yo yo, görmüyoruz şu an.
Sık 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 sık.
görmüyoruz şu an.
Görmüyoruz. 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 Görmüyoruz da. Şu an sıkma şansımız yok kanka ona.
Durmuşlar.
Aa, burada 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 sağda sağda.
Aa, burada.
İn abi, in araba.
Oyna oyna.
Abi ben düştüm.
Gel gel gel. Tamam tamam tuttum tuttum.
Araba patlamadı ya bir türlü.
Birini de düşürdüm ama. Birini de düşürdüm.
Tamam.
Ben düşürdüm.
Gel gel gel.
Aracı patlattı.
Patlatsın. Alın onu da.
Tamam, aracı patlatabilirler. Sorun yok.
Araçta sıkıntı yok.
Abi bomba sallasana oraya.
Açtım.
Tamam, aracı patlatabilirler. Sorun yok.
Bir adım geriye gel. Tamam. Hadi görüşürüz.
Oraya bomba yağmuruna.
Ha?
Can basıyorum abi.
Aa sağa açılmış. Helal beyler.
Helal. Ya bir türlü can basamadım ya.
Arabanın arkası var.
Bomba attı, bomba attı, bomba attı.
Arabanın arkası. Beyler iki baygın, iki baygın, iki baygın gel gel. Üç baygın. Üç, üç, üç.
3 baygın.
Bitti, bitti, bitti.
Bitti bitti.
Çok iyi beyler, bravo.
Helal, güzeldi.
AVM headshot. Hadi bakalım.
Genelde orası dolu oluyor.
Aa burada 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 burada.
Tamam, şimdi buradan bir dönelim.
Drop'a gidiyor.
Aa burada adam var.
Önümüzde adam, önümüzde.
Aa, önümüzde.
Bir daha var.
Bak.
Burada yok.
Orada.
Motormuş lan o.
O nasıl motorla?
Motor motoru.
Tamam bir nefes alalım.
Kanka solda.
Ayak sesi var.
Ayaklandı motor.
Aldım onu, aldım aldım. Öyle var mı beleş drop ya? Biz de içelim öyleyse.
Adamlar drop'a gidiyor.
Öyle bir drop varsa.
M24 var bunda.
Beyler kastı.
Kasıyor ya hala.
Bastı.
Evet.
Kanka aa.
Araba gidiyor aşağı.
Nerede?
Şurada.
Aşağıdalar, aşağıdalar.
Girdi, evin oraya girdi abi.
Tamam tepedeyiz. Güzel.
Arkaya da dikkat etmek lazım. Hala alan gelmedi. Ben bir arkaya bakayım şuradan.
Köşede.
Biri
Ne olur ne olur.
Ay 7 headshot'ı. Evin kenarına bakıyordu vurdum. Hangarın kenarı var ya. Headshot'ı yedi valla.
Hadi bir daha göster.
Abi alan dışıyız ha.
İnce ince girelim.
Eve gitmemiz lazım.
Aşağı ufak. Yok aşağı ufak ufak oynarız ya.
O tarafa gitmeyin kanka. Kanka burada bak, buradan gel, araçla direkt oraya kafa atalım biz, gel.
Ha bence de araba
Kanka gitme gitme.
Yok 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 kafaya gerek yok. Kafaya gerek yok. Kafaya gerek yok.
bence de.
Kanka alan dışısınız, alan öldürür.
Kafaya hiç gerek
Alan dışısınız, alan.
yok. Ya.
Tamam inin şöyle ince ince. Ben iniyorum. Ha orada hangar içi. Hangar içi.
Tam gösteremez sana.
İçindeler mi? İçindeler mi hangarın?
Dağıttım onu.
Tamam.
Hangar içi dağıttım.
İçinde içinde, hangarın içinde.
İçinde içinde.
Dağıttım onun bir tanesini. Avukla paramparça oldu o. Bravo. Çok iyi yere attın.
4 geldim abi.
Gösteriyor.
Hadi be. Bir bomba da ben sallayacağım.
Bir
Abi
Sayır buraya.
tanesini düşürdüm.
bir dakika bir dakika bir dakika.
Hadi göster.
Kanka dal oraya. Düştüyse dal oraya.
Bomba atıyorum, bomba atıyorum.
Biri de bu tarafa geçti zaten.
Bomba attım, bomba attım.
Bomba attım, bomba attım, bomba attım.
Bomba attım. Dikkat.
Dur dur dur, girme girme.
Tamam tamam, sorun yok.
Bir tane daha attım bomba.
Bir tane daha düştü. Evdeki de düştü.
Abi bu ne ya? Abi bomba attınız da kaç tane bomba attınız?
Bitti, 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 bitti.
Tut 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 beni tut. Tamam tut beni tut.
Ben tuttum. Ben tuttum.
Bitti. Şunu alalım.
Kulübeler de sıkıntı ya.
Kulübe de olabilir. Tamam siz sağlam durun. Ben bir hemen şu şeyleri değiştireyim. Ulan almış mı adam? Oha, almış.
Almışlar. Ha, adamlar burada bir yerde yatıyor ya o zaman ha.
O zaman burada bir yerde yatıyor.
Ha birini gördüm.
Dikkat.
Enemies ahead!
Kaya mı?
Kayanın arkasında.
Tamam. E ne yapacağım?
Oraya bir bomba.
Bomba, evet bombalayın.
Bir tane daha.
Oraya bir de bir yanıcı.
Zıplıyor, havaya zıplıyor. <laughs>
Zıplıyor lan bu.
Tamam karışma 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 tamam. Karışma. Kanka niye vurdunuz?
Çok geç duydum valla.
Boş ver.
M249'un sesinden duyulmuyor ki.
4'e 1 oldu, tava yapalım diyecekti.
Yok şu an 4'e 1. O adamla tava yaparız yaparsın.
Ya biz dördümüz yan yanaydık,
Hmm,
İstiyorsun.
ondan o yaptı.
Bu adam loot yapmamış ki zaten.
Kime atıyorsunuz? Ha. Ah be, tam oturtacaktım.
gördüm onu.
Bravo beyler, elinize sağlık.
Evet.
Güzel oyundu. 4, 11, 16.
Kumbaracı.
Tam bak ne demişti? 20 kill alırız. Bravo beyler.